Hazreti Ali, Sıffin Savaşı'na giderken yolda zırhını kaybetmişti. Harp bitip Küfe'ye döndüğünde zırhını bir Yahudinin elinde gördü. Yahudi'ye şöyle dedi: "Bu benim zırhımdır. Onu ne birine sattım ne de hediye ettim." Yahudi, "Bu benim zırhımdır ve benim elimdedir" dedi. Hazreti Ali, isteseydi zırhı ondan hemen alabilirdi. Fakat kesin olarak kendisi haklı da olsa, meselenin hakim önünde halledilmesini teklif etti. "O halde hakime gidelim" dedi. Birlikte hakime gittiler. Hakim, adaletiyle tanınan Kadı Şureyh idi. Hazreti Ali huzura girdiğinde hakimin yanı başına geçip oturdu ve bu hareketinin sebebi olarak da "Hasmım Yahudi olmasaydı elbette onunla aynı yerde otururdum. Fakat ben Resulullah'tan Allah'ın onları küçülttüğü yerde siz de onları küçültün buyurduğunu işittim" dedi. Kadı Şureyh Hazreti Ali'ye, "Ey müminlerin emiri, aranızdaki mesele nedir?" dedi. Hazreti Ali olayı anlattı. Meseleyi anlayan kadı Hazreti Ali'ye, "Bu iddianı ispat edecek delilin var mı?" diye sordu. Hazreti Ali, "Evet var. Hizmetçim Kamber ve oğlum Hasan bu zırhın benim olduğuna iki şahittir." Kadı Şureyh, "Oğlum baba için şehadeti caiz değildir" dedi. Neticede Şureyh, delil yetersizliğinden davayı Yahudinin lehine neticelendirdi. Bu büyük adalet karşısında Yahudi daha fazla dayanamadı ve şöyle demekten kendini alamadı. "Müminlerin emiri beni hakime götürdü, kendi tayin ettiği hakim de kendi aleyhinde hüküm verdi ve kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu ve "Ya Ali, bu zırh senindir, devenden düşmüştü, ben de almıştım." Hazreti Ali bu neticeye çok sevindi. "Madem ki Müslüman oldun, ben de zırhı sana hediye ediyorum" dedi.